Arkadaşlar bakın burada. Oo, bence bu kavga ettirmişler bunu ya. Bunu bayağı bir kavga ettirmişler bence. Ama köpek hiç sağlıklı durmuyor. Bunun yüzü hep gitmiş. Büyük ihtimalle bunu kavga ettirmişlerdir. Yani bu çiziklerden anlayanlar varsa yoruma yazsınlar, bu kavga etmiş mi etmemiş. Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni videomuza hoş geldiniz. Bugün yine barınak serimizi devam ettirmek için barınağa geldik. Biliyorsunuz bir tane virüs var dünyada. Covid-19 denen koronavirüs arkadaşlar. Bundan dolayı çoğu yer kapandı. Ben bugün çarşıyı gezdim. Her yer kapandı. Bütün alışveriş merkezleri, kıraathaneler hepsi kapanmış. Alışveriş merkezlerinin içindeki bazı yerler kapatılmış bu arada, yanlış olmasın. Maalesef arkadaşlar barınaklarda da 1 Nisan'a kadar ziyaretçi yasağı gelmiş. Bunu hemen size duyurusunu yapmak istiyorum. Ziyaretçi kabul etmiyorlar tedbir amaçlı ve Gaziantep Büyükşehir Belediye'miz barınağa da önem gösterdiği için biliyorsunuz ben her videomda söylüyorum. Barınağımız gerçekten Türkiye'deki çoğu barınaktan da iyi bir barınak olduğunu iddia ediyorum arkadaşlar. Ben gelip görüyorum bir vatandaş olarak. Yani burada çalışan birisi değilim açıkçası. Ama gördüğüm kadarıyla çok temiz bir yer. Barınağı da arkadaşlar dezenfekte etmişler. Bütün her yere. Kulübeleri, köpeklerin olduğu yerleri, olmadıkları yerleri, burada gördüğünüz asfaltları falan hepsini arkadaşlar dezenfekte etmişler. Çok da temizlemişler. Şu an her yer pırıl pırıl. Gerçekten içerisi tertemiz. Buraya niye geldik arkadaşlar? Geçen gün biliyorsunuz maalesef bir tane köpek getirmiştim. Bundan bir önceki videoda bir tane köpek getirmiştik. Kanlı ishal olmuştu. Köyde bulmuştum. Ve bu köpek maalesef biz çıktıktan 4-5 saat sonra gece yarısı hayatını kaybetmiş. Zaten ben videoda söylemiştim, bu kesin ölür demiştim. Ölür yoksa.
Siz niye köpeklerle niye uğraşıyorsun?
Bu ölür. Bu tedavi edilmezse ölür. Bu büyük ihtimalle kanlı ishal olmuştur.
Nasıl edek? He.
Ve getirdiğimizde arkadaşlar 4-5 saat sonra hayatını kaybetmiş. Çünkü sahibi maalesef bilmediğinden ötürü 4-5 gün boyunca hayvan yemek yememesine rağmen bir veterinere falan götürmemiş. O yüzden arkadaşlar maalesef o köpeği kaybettik. Ben de üzüldüm. Keşke kurtarabilseydik ama öleceği zaten durumundan belliydi. Buralar her yer temiz. Vallahi bayağı bir temizlemişler. Baksana köpekler möpekler hepsi burada. Şu an bayağı içerisi temizlenmiş arkadaşlar. Yani bu yüzden buradaki abilerimizi, personellerimizi tebrik ediyorum bu konuda hassas oldukları için. Şimdi ne yapıyoruz? İlk başta arkadaşlar şurada golden süslümüz vardı. Bir onu çıkartalım. Bu bizim ayıcık arkadaşlar. Tosun Paşa kurbanlık tosunumuz. Gel. Gel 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 gel. Hoppala. Arkadaşlar gerçekten çok güzel bir köpek. Tam bir Tosun Paşa, tam bir böyle tüy yumağı. Yani bunu dışarıda gezdirsen var ya, bunu koyun sanarlar kesinlikle. Çok güzel bir köpek. Baksana şu yürüyüşe.
Arkadaşlar bu Süslü Yusuf abiyi aşırı derece seviyor. Yani Yusuf abi de ben her zaman diyorum öyle bir tüy var ki hayvanlar aşık oluyor resmen. Yusuf abi nereye gitse peşinden gidiyor. Bak şimdi deneyelim bunu bir. Arkadaşlar şimdi bir tane pitbull gelmiş herhalde, yeni bir tane pitbull getirmişler. Onu merak ettim, ona bakmak istiyorum. İlk girişte gözüme çarpmıştı, belki de pitbull değildir. Bir bakalım ona da. Daha sonra diğer köpekleri gezdireceğiz. Köpek çıkartacağız biraz. Yani bugün barınakta güzelce vakit geçireceğiz. Virüs var diye barınağa gelmemezlik etmeyiz arkadaşlar. Zaten dezenfekte edilmiş her yer. Köpeklerde ve kedilerde bulunan virüs insanlara geçmiyor. O yüzden bu konuda içimiz rahat. Arkadaşlar bakın burada sanki bu pitbull cinsine benziyor ama bayağı bir hırpalanmış. Sanki hasta gibi veya sokağa mı attılar veya kavga mı ettirmişler bilmiyorum ama durumu çok da iç açıcı durmuyor. Gel, gel buraya gel. Gel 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 gel. Vallahi biraz yaşlanmış mı desem artık hasta mı desem. Sanki arkadaşlar solunumda biraz sıkıntı var. Oo, bence bu kavga ettirmişler bunu ya. Bunu bayağı bir kavga ettirmişler bence. Yine de günahlarını almıyorum. Ama köpek hiç sağlıklı durmuyor. Arkadaşlar burada da yine çok tatlı birbirinden şeker köpüşler var. Ya bunları gelip nasıl sahiplenmiyorlar ya? Vallahi yerim olsa var ya gelirim bunları sahiplenirim arkadaşlar. Aa, bu da bizim yaramaz Süslü. Arkadaşlar şimdi bu yaramazları bırakıyorum. Arkadaşlar Pitbull da böyle yakınımıza geldi. Onlar oynaya dursunlar. Biz Pitbull'u yakından izleyelim. Ama çok cana yakın ya. Baksana şuna, kendini sevdirmek istiyor. Bunun yüzü müzü hep gitmiş. Büyük ihtimalle bunu kavga ettirmişlerdir. Yani bu çiziklerden anlayanlar varsa yoruma yazsınlar, bu kavga etmiş mi etmemiş mi ben tam anlayamıyorum. O yüzden boş yere de günahlarına girmek istemiyorum. Ama sanki bu hayvan bayağı bir kavga etmiş gibime geliyor. Süslü, yoruldun mu? Tabii böyle kilo alırsan tabii ki yorulursun. Biraz kilona falan dikkat etsen aslında bunların hiçbiri olmaz. Bak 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 bak. Lan. Hayır hayır, çiziyor lan. Hayır hayır Süslü hayır. Arkadaşlar Yusuf abinin arabasını çizmeye başladı. Lan ne yaptın arabaya? Hayır la, çağır çağır Yusuf abi çağır. <laughs> Acaba Yusuf abi mi arıyor arkadaşlar? Bu onun arabası. Gel gel Yusuf abi burada yoktur gel. Gel Yusuf abi burada yoktur. <laughs> Ya tonti sen havlaman bile çok tatlı ya. Gel.
Arabanda bir şey mi var abi bu?
Yo. Kedi medi var mı altta?
Bir bak hele. Allah Allah, arabada bir şey sezdi herhalde ya. Arabada ilginç bir şey var. Yani bu köpek için ilginç bir şey var. Arabayı çizdi ya. Bak hele şuralara. Buraları hep çizdi. Ne oldu kızım öyle? <laughs> Allah Allah. Kedim var acaba? Kaputun içinde. Acaba arkadaşlar arabada yani bir şeyim var bilmiyorum ama bak burada bir şey var abi bence.
Gel buraya.
Arkadaşlar bir tane kedi dışarıdaydı az önce. Büyük ihtimalle o kedi buraya saklandı. Bu da onun kokusunu aldığı için oradan vazgeçmiyor. Aa bak kedi varmış. Dur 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 dur. Aha öyle kalsın abi. Arkadaşlar gördünüz değil mi? Bunun altında kedi var. Aa şurada şurada, gel gel gel.
Alttan girmiş ha.
Bu arkadaşlar gördünüz mü kediyi? Alttan girmiş, şurada duruyor. Demek ki köpeklerin koku alma duygusu var ya, mükemmel ötesi.
Ama arabayı mahvetti ha.
Çizdi mi çok?
He.
Oo, vallahi bayağı bir çizdi abi.
Baksana.
Bak hele ne yaptı buralara. Oo, şuralar var ya özellikle. Bugün pitbull'u çıkartacağız. Daha sonra bunu çıkartacağız. Daha sonra bu erkeği çıkartacağız. En sonunda bunu çıkartacağız. Bu gariban duruyor. Bak hele nasıl bakıyor bana daha bir de. Seni çıkartalım mı? He? Çıkartacağız lan. Seni de çıkartacağım. Bugün sizin gününüz. Bak yine küsmüş arkadaşlar. Kıçını dönmüş bize. Ne oldu, niye küstün? Tamam orada kedi vardı. Haklısın, sana hak veriyoruz. Arkadaşlar şimdi bu akbaşımızı bırakma zamanı.
Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Çok güzel bir video oldu. Yusuf abiye tekrardan teşekkür ediyorum. Gel abi seninle beraber bitirek videoyu. <laughs> Vallahi Yusuf abi sağ olsun, videoların dışında bile sürekli bunları gezdiriyor. Özellikle pitbulllara bir algı var. Pitbullar barınağa geldi mi uyutuluyor diyor. Ama burada Allah aşkına ben aylardır, yıllardır geliyorum. Hep aynı pitbullları görüyorum genellikle. Yani bir kayıp falan olmuyor. Tabii kendi eceliyle ölenler hariç. Onlar olabiliyor. Her barınakta olabilir.
Yani mutlaka.
Burada yüzlerce köpek var. Sana teşekkür ediyorum abi tekrardan.
Sağ ol.
Yusuf abinin Instagram adresini açıklamaya bırakacağım. Orada barınakla ilgili güncel videolar sürekli atıyor. Takip edebilirsiniz kendisini de. Hem bize burada destek oluyor. Gerçekten bize yardımcı oluyor köpekleri gezdirmemiz konusunda. Sizlere de bir teşekkür amacıyla Yusuf abinin Instagram'ını takip ederseniz çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.